Sözün özü. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, Allah'ım, kötü huylardan, kötü işlerden, kötü arzulardan ve kötü hastalıklardan sana sığınırım. Merhaba sevgili dinleyicilerimiz. Bir sözün özüyle daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor. Ben Mustafa Toköz programı hazırlayıp sunuyorum. Bugünkü konumuz namazın ehemmiyeti. Değerli dinleyenler, mükellef olan, yani akıl baliğ olan her Müslümanın her gün 5 vakit namazı kılması farz-ı ayındır. Farz olduğu Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiştir. Günde 5 defa namaz kılmak Kur'an-ı Kerim'de emrolunmuş, bu 5 namazın vakitleri hadis-i şeriflerde açıkça bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz her gün 5 vakit namazı cemaatle kılmış, harplerde ve savaşların en şiddetli zamanlarında bile bu vazifeyi yapmış ve çok kere namazlarınızı benim kıldığım vakitlerde ve kıldığım şekillerde kılınız diye emretmiştir. Namaz dinin direğidir. Her kim namazı devam üzere ve ilmihal kitaplarında bildirildiği gibi tamam olarak eda ederse, dinini kurmuş, İslam binasını ayakta durdurmuş olur. Peygamber Efendimiz dinimizin başı namazdır buyurdu. Başsız insan olmadığı gibi namazsız din de olmaz. İmandan sonra en üstün ibadet namazdır. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, ey ümmet ve eshabım! Tamamıyla edasına riayet olunan namaz, Allahü Teala'nın hoşnut olduğu bütün amellerin en efdalidir. Peygamberin sünnetidir. Meleklerin sevdiğidir. Rızkın bereketidir. Duanın kabulüdür. Melekül mevt arasında şefaatçidir. Kabirde ışıktır. Münker ve nekre cevaptır. Kıyamet gününde üzerine gölgedir.
Cehennem ateşiyle kendi arasında siperdir. Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçiricidir. Cennetin anahtarıdır. Cennette başına taçtır. Allahü Teala müminlere namazdan ehemmiyetli bir şey vermemiştir. Eğer namazdan eftal bir ibadet olsaydı, en önce müminlere onu emrederdi. Zira meleklerin kimi ayakta, kimi rükûda, kimi secdede, kimi de teşehhüttedir. Bunların hepsini bir rekat namazda toplayıp müminlere hediye verdi. Zira namaz, imanın başı, gözün nuru ve cehennemden kurtarıcıdır. Değerli dinleyenler, namaz, çirkin, kötü ve yasak olan şeylerden insanları men eder. Günahların kefaretidir. Güzelliği, diğer ibadetlerden ayrı olarak iman gibi kendindendir. Kendisinde en ziyade ibadetleri toplayan ve insanı Cenab-ı Hakk'a en ziyade yaklaştıran bir ameldir. Namazı huşu, kalp huzuru ve tumaninete riayetle eda etmek, kurtuluşun ve ebedi saadete kavuşmanın başlıca sebeplerinden olup, bu suretle namazı eda eden müminlerin felah bulacakları ayet-i kerimede bildirilmiştir. Horasan valisi Abdullah bin Tahir çok adil biriydi. Jandarmaları birkaç hırsız yakalamış valiye bildirmişlerdi. Getirilirken hırsızlardan biri kaçtı. Hiratlı bir demirci Nişabur'a gitmişti. Bir zaman sonra evine dönüp gece giderken onu yakaladılar. Hırsızlarla beraber valiye çıkardılar. Vali hapsedin dedi. Bu suçu olmayan demirci hemen abdest alıp namaz kıldı. Ellerini uzatıp, "Ya Rabbi, bir suçum olmadığını ancak sen biliyorsun. Beni bu zindandan ancak sen kurtarırsın" diye dua etti. Vali uyurken dört kuvvetli kimse gelip tahtını ters çevirecekleri zaman uykudan uyandı. Hemen kalkıp abdest aldı, 2 rekat namaz kıldı. Tekrar uyudu. Tekrar o dört kimsenin tahtını yıkmak üzere olduğunu gördü ve uyandı. Kendisinde bir mazlumun ahı olduğunu anladı. Vali hemen hapishane müdürünü çağırtıp sordu. Acaba bu gece hapishanede mazlum birisi kalmış mı? Müdür dedi ki, bunu bilemem efendim, yalnız biri namaz kılıyor, çok dua ediyor. Gözyaşları döküyor. Hemen o adamı buraya getiriniz dedi. Demirciyi valinin yanına getirdiler. Vali halini sorup durumu anladı ve dedi ki, sizden özür diliyorum. Hakkınızı helal edin ve şu 1000 gümüş hediyemi kabul edin. Herhangi bir arzunuz olunca da bana gelin. Demirci de cevaben dedi ki, ben hakkımı helal ettim. Verdiğiniz hediyeyi de kabul ettim. Fakat işimi, dilediğimi senden istemeye gelemem. Neden gelemezsin?
Çünkü benim gibi bir fakir için senin gibi bir sultanın tahtını birkaç defa tersine çeviren sahibimi bırakıp da dileklerimi başkasına söylemek yakışır mı? Namazlardan sonra ettiğim dualarla beni nice sıkıntılardan kurtardı. Nice muradıma kavuşturdu. Nasıl olur da başkasına sığınırım? Rabbim nihayeti olmayan rahmet hazinesinin kapısını açmış, sonsuz ihsan sofrasını herkese açmışken başkasına nasıl giderim? Kim istedi de vermedi? Kim geldi de boş döndü? İstemesini bilmezsen alamazsın. Huzuruna edeple çıkmazsan rahmetine kavuşamazsın. Namaz ruhun gıdası, kalbin şifasıdır. Namaz kılmak, Allahü Teala'nın büyüklüğünü düşünerek onun karşısında kendi küçüklüğünü anlamaktır. Bunu anlayan kimse hep iyilik yapar, hiç kötülük yapmaz. Nefsine uyanın namazı sahih olsa da meyvelerini veremez. Her gün 5 kere Rabbinin huzurunda olduğuna niyet eden kimsenin kalbi ihlasla dolar. Namazda yapılması emrolunan her hareket kalbe ve bedene faydalar sağlamaktadır. Camilerde cemaatle namaz kılmak, Müslümanların kalplerini birbirine bağlar. Aralarında sevgiyi sağlar. Birbirlerinin kardeşleri olduklarını anlarlar. Büyükler küçüklere merhametli olur. Küçükler de büyüklere saygılı olur. Zenginler fakirlere ve kuvvetliler de zayıflara yardımcı olur. Sağlamlar hastaları camilerde göremeyince evlerinde ararlar. Din kardeşinin yardımına koşanın yardımcısı Allah'tır hadisi şerifindeki müjdeye kavuşmak için yarış ederler. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, mümin kul namazını eda ederken, o namazın rükû ve secdelerini ve diğer rükünlerini iyi tamam eylerse, o namaz nurlu olur. Melekler o namazı göğe çıkarırlar. O namaz da sahibine hayır dua ederek der ki, beni muhafaza ettiğin gibi Allahü Teala da seni muhafaza etsin. Namazı güzel tamam eylemezse o namaz karanlık olur. Melekler beğenmeyip bu namazı göğe iletmezler. Namaz da kendini kılana beddua ederek der ki, beni zayi ettiğin gibi Allahü Teala da seni zayi etsin. Peygamber aleyhisselam en büyük hırsız namazından çalan kimsedir buyurdu. Ya Resulallah, bir kimse kendi namazından nasıl çalar diye sordular. Namazın rükûnu ve secdelerini tamam yapmamakla buyurdu. Bir defada buyurdu ki, rükûda ve secdelerde belini yerine yerleştirip biraz durmayan kimsenin namazını Allahü Teala kabul etmez.
Namaza durmak istenince önce dünya düşüncelerini Allahü Teala'dan gayri her şeyi hatırından çıkarıp Rabbimizin azametini her an bizi gördüğünü, düşüncelerimizi dahi bildiğini göz önüne getirmeye çalışmak lazımdır. Namaz, alemlerin Rabbinin huzuru ve Peygamber Efendimizin miracı olduğu için ona çok ehemmiyet vermek gerekir. Hadis-i şeriflerde buyuruldu ki, her namaz vakti geldikte melekler seslenirler ve derler ki, ey insanlar, kalkınız! Nefsiniz için yakılmış olan ateşi namazla söndürünüz. Ümmetimin fesadı zamanında sünnetime yapışanın, yani ehli sünnet vel cemaat itikadında olanın ve 5 vakit namazı cemaatle kılanın amel defterine her gün 100 şehit sevabı yazılır. Namazı özürsüz kılmayan kimseye Allahü Teala 15 sıkıntı verir. Bunlardan 6'sı dünyada, 3'ü ölüm zamanında, 3'ü kabirde, 3'ü kabirden kalkarkendir. Dünyada olan 6 azap, 1. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. 2. Allahü Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kendinde kalmaz. 3. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez. 4. Duaları kabul olmaz. 5. Onu kimse sevmez. 6. Müslümanların birbirlerine yaptıkları iyi dualarının buna faydası olmaz. Ölürken çekeceği azaplar: 1. Zelil, kötü, çirkin can verir. 2. Aç olarak ölür. 3. Çok su içse de susuzluk acısıyla ölür. Mezarda çekeceği acılar: 1. Kabir onu sıkar, kemikleri birbirine geçer. 2. Kabri cehennem ateşiyle doldurulur, gece gündüz onu yakar. 3. Allahü Teala kabrine çok büyük yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün, her namaz vaktinde onu sokar, bir an bırakmaz. Kıyamette çekeceği azaplar: 1. Cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından ayrılmaz. 2. Allahü Teala onu kızgın olarak karşılar. 3. Hesabı çok çetin olup cehenneme atılır. Cenab-ı Hak kullarına çok merhametlidir. Günahları affetmeyi çok sever. Kafirlerin ve Müslümanların dünyadayken yapacakları tövbeleri kabul edeceğini tekrar tekrar bildirmiştir. Kafirlerin tövbelerinin kabul olmaları için önce iman etmeleri lazımdır. Namaz kılmayanların tövbelerinin kabul olması için namazlarını kaza etmeleri lazımdır. İnsanların ve hayvanların haklarına tecavüz etmiş olanların önce bu hakları ödemeleri lazımdır. Rabbimiz hepimizi böyle tövbe edenlerden ve tövbesi kabul olanlardan eylesin.
Süfyan-ı Sevri Hazretleri buyuruyorlar ki, sende olmayan meziyetleri söyleyerek seni metheden kimse, hiç şüphe yok ki sende olmayan günahı söyleyerek de seni kötüler.
Şiirlerle menkıbeler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ahde vefa. Peygamber Efendimiz gayet merhametliydi. Herkesi memnun etmek her zaman adetiydi. Bir gün bir köylü gelip istedi bazı şeyler. İstediği şeyleri verdi ona o server. Sonra sual etti ki, o Resul-i Müçteba, memnun edebildim mi şimdi seni acaba? Köylü hayır deyince oradaki sahabiler onun bu cevabına taaccüp eylediler. Hatta öfkelendiler bu sebepten köylüye. Nasıl Resulullah'a sen hayır dersin diye. Lakin Peygamberimiz onu mazur görerek, kendisine tatlı dil, güler yüz göstererek, bir şeyler daha verip istediğinden onun, buyurdular ki, nasıl, oldun mu şimdi memnun? O çok memnun olmuştu. Dedi ki, Allah sana versin karşılığını, boğdun beni ihsana. Sonra Resulullah'a çok dualar yaparak, ayrıldı çok sevinçli ve çok memnun olarak. O zaman Resulullah buyurdu: Ey ashabım! Biraz önce sizlere ben mani olmasaydım, azarlayacaktınız o köylüyü muhakkak ve helak olacaktı bizden uzaklaşarak. Yine o eshabına çok merhamet ederdi. Her şeyin kolayını onlara emrederdi. Kendi gece namazı kıldığı halde yine bunu emretmemişti hiç kendi ümmetine. Eshabından birisi mescitten çıkmıyordu. Durup dinlenmeksizin hep namaz kılıyordu.
Onu böyle görünce tutarak omuzundan ayağa kaldırdı ve men etti onu bundan. Yine bir sahabi de her gün oruç tutardı. Peygamber Efendimiz bunu da haber aldı. Kendisini çağırıp buyurdu: Öyle yapma. Her gün tutacağına bir gün tut, bir gün tutma. Yine Peygamberimiz mesela bir namazı kılarken işitseydi bir çocuk ağlaması, ona merhametinden bitirip onu çabuk buyururdu: Susturun, ağlamasın o çocuk. Yine Resulullah'ın ahde vefa babında titizliği meşhurdur insanlar arasında. Sahabeden birisi anlatır ki şöylece: Ben Resulullah ile peygamberlikten önce alışveriş yapmış ve alacaklı kalmıştım. Ödeme hususunda onunla anlaşmıştım. Yani buluşacaktık falan gün falan yerde. Ödeyecekti bana borcunu bir seferde. Lakin ben o saatte başka bir işe daldım. Unutup 3 gün sonra bu şeyi hatırladım. 3 gün sonra o yere koşarak gittiğimde, baktım beni bekliyor konuştuğumuz yerde.
Evzai Hazretleri buyuruyorlar ki, misafire en iyi ikram, güler yüz ve tatlı dildir.